Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, e, yamaç paraşütü videomu izlediniz. E, biliyorsunuz macerayı seviyorum. Bir de benim zaten e, yükseklik korkum olmadığı için yani e, ha yerde yürümüşüm, ha havada uçmuşum. Benim için vallahi hiç sıkıntı değil. E, işte amcamdan biraz daha böyle iyi iyi şey alabilirsem, e, tam istediğim eğitimi alırsam, ki zaten o eğitimi alacağım. Daha sonra bir yamaç paraşütüyle bizim Tato Dağı'nın köy tarafından bir uçtum muydu? Artık Bulduk tarafına mı inerim, Beşkavak tarafına mı inerim? O benim tercihime kalmış. Ee, şimdilik böyle yani macerayı seviyorum biliyorsunuz. Yılanlar, yılanlarla dans etme, su dolu mağaralara girme, tek başına mağara, karanlık mağaralarda gezme falan filan yani biliyorsunuz benim adım Kerem, ben her işi hallederim, sıkıntı olmaz. Yalnız yalnız e, Ramazan eniştem bugün e, biz e, köpekleri tabii ki artık bağlayacağız.
Arıların durumu ne?
Ramazan işte köpeklere güzel bir yer yapacak. Biraz onu görüntüleyeceğim. Bir de şu bizim arıları sizin için göster görüntü. Evet, e, arılara bakıyorum abi. Şimdi arıları Ramazan.
Hiç kontrol ediyor mu?
He he, bunların arı keki var. Diğer kasa boş. Bir, bir kasam var.
Onlar gitti. Onlar gitti mi yoksa?
Onlar gitti, bizim o yakaladığımız arılar, onlar e, onlar bir hafta kaldı, daha sonra uçup gittiler. Bu arılarım kaldı. Bir, bir kasa arım var. Onlara arı keki falan verdim.
Arı girip çıkıyor ha.
Girip çıkabiliyor mu arı içeriye?
Ee, şimdi bir tane girdi bana.
Hmm, havalar sıcak ya. Neyse Ramazan, senin çekici getirdim abi.
Ver çivi de getirdin mi?
He he, çivi de getirdim.
Ha, ver çivileri.
Al abi. Bu kadar yeter mi?
He, yeter. Ben geçen sene yapmıştım bunu. Bunu kırmışlar gibi.
Abi işte oralarda kırıldı falan işte. İşte böyle. Ben de saman dolduruyordum. Biraz video çekeyim dedim hazır. Ramazan bu işi yapıyorken. Ramazan oraya ne yapıştıracaksın ya?
Hı.
Çadır mı yapıştıracaksın?
Aha. Şunu şu kenara vuracağız. Sağlamlaması için.
Arkadaşlar Ramazan biraz şey konusunda, ustalık konusunda şeylidir, maharetlidir.
Evet. Şuna vuracağız. Şöyle vuracağız. Evet, şuraya vuracağız. Evet. Bunu getirdiğin çiviler kısa.
Tabi Ramazan.
Senin getirdiğin çiviler kısa. Yetişmez.
He, onluk çivi getirseydik. Ben sandım onluk çivi gerekmez diye ben şey yaptım ya.
Neyse şuraya da tahta vurur.
Tahta var mı? Ha, tahta var. Tahta buraya buraya. Ben sandım yani onluk çivi belki gerekmez.
Şu nerenin lazım değil değil mi?
Ya zaten o, o, o kırılmış belasını bulmuş, hangisini alıyorsan al. Aslında şurada tahta çok ha.
Yok yok bu. He?
Şurada tahta çok. Yani tahta şey olarak ne arıyorsan.
Yok şunu
Neyse onu o kurtarıyorsa vur gitsin. Arkadaşlar bizim cesur köpeğe e, gece girebilmesi için sıcak bir kulübe yapıyoruz. Sağ olsun. Ramazan geldi mi boş bırakma. Hazır Ramazan bunu yapıyorken ben bir şey daha anlatacaktım. Ee, arkadaşlar Cihanbeyli Biz e, diye bir YouTube kanalımız var. O da bizim Cihanbeyli yöresinin e, YouTube kanalı. Cihanbeyli'deki haberleri, olayları, hava durumunu falan almak istiyorsanız Cihanbeyli Biz YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. İkimiz de aynı yörenin YouTube YouTuber'lar olduğumuz için tabii ki birbirimize destek olacağız.
Evet, orada tahta yok. Bir yeter ama.
Aleykümselam. Aleykümselam. Evet arkadaşlar. Ramazan kulübeyi bitir, bitirdi, bitirmek üzere.
Evet, tarafına şey atalım ki şey kalkmasın o.
Etrafına
Attığımız halı kalkmasın. Toprak atalım.
orada ne var öyle şey girmiyor ha?
Taş var.
Çuval var, çuval.
Çuval da var, taş da var.
Ya kürek olmayınca böyle, siz keşke kürek getirseydin Ramazan böyle.
Ne bilmiyorum, bilmiyorum.
Böyle, böyle uğraşmasaydın.
Bunun altına saman atacağız. Hayvan üşümesin diye.
He. Yani.
Onun için bunu kullanıyoruz. Bunda da şey olmuyor.
Tamam Ramazan'ı
Biraz şey atalım altına. Hayvanın altı sıcak olsun.
altı sıcak olsun diye saman atacaksın değil mi?
Aha.
Arkadaşlar bunu böyle getirip bu tarafa bağlayacağız ki buraya kurt falan yaklaştı mı herhangi bir şeye karşı iyidir yani.
Ya hırsızlar için işte değil mi?
Ramazan her zaman maskeli geziyor. Korona karşı kendini defekteze etmiş. Aleykümselam. Kardeş aleykümselam. Ramazan kendini koronaya karşı defekteze etmiş. Ben de her gün cebimde ben de her gün cebimde koronaya karşı cebimde her gün defekteze taşıyorum. Cebimde her zaman böyle bir misafirle gittim hemen elimize, elimize yüzümüze falan sürüyorum. Güzel oluyor aslında. Ramazan işini bitirdi, bitirecek. Ben de biraz faşo olmuşum.
Biraz daha atalım yeter.
Ha?
Zaten altı gübre pek pişmez de.
Evet. Vallahi Ramazan helal olsun ya. Köpek için böyle beş dakikada şipşak bir kulübe yaptı gitti. Köpeği buraya bağlayacağım. Şunları falan bir kaldırayım. Tamam.
Tamam, yeri tamam.
Tamam Ramazan, Allah koluna sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederim.
Şu arka tarafı biraz daha şey atayım. Arka taraftan yağmur yağarsa sızabilir yine. Öyle güzel.
Allah Ramazan emeğine sağlık kardeşim. Neyse kürek olmadığı için bununla idare ediyorsun tamam.
Arkadaşlar. Buraya kalabalık. Buraya kalabalık.
Bana mısır veriyor.
Heh. Denge teyze tabii.
Ne dayım?
Arkadaşlar annem de ha, annem de mısır veriyor.
Ne?
Yavru bayağı büyümüş arkadaşlar. Üç tane köpeği sahiple, sahiplendirdik.
Üçü de sana kaldı.
Üç tane de bana kaldı. Bir erkek, iki erkek bir dişi kaldı.
Aybırı orada.
Tavuklar bizim yakışıklıyı ben bağladım arkadaşlar. Yakışıklı bağla bağladım arkadaşlar. Şimdi bakarsın kancık mancık kızana falan gelirse bu gider. Yara bere içinde gelir biliyor musunuz? Rahat durmaz. Onun için bizim yakışıklıyı bağladık. Yanında da bizim cesur olanı da bağladık.
Cesur olanı biz oraya götür. Kulübün oraya.
Koyun arkadaşlar koyunla kıra gitmiyor. Onun için biz böyle adamcıl köpekleri falan bağlıyoruz. Mesela bu köpek bazen bizim köy yolda yürüyüş falan yapan gençler falan oluyor. Onlara saldırıyor biliyor musun? Ben onun için bunu bağladım. Yakışıklıyı da bağladım. Onun için bu böyle. Bunu yerini yaptık bugün. Bunu yerine koyacağız. Ey, bu don tutmuş la o. Oo. Gel lan gel. Gel kara olan gel. Bunu biraz kısaltayım Ramazan. Şimdi sana bana saldırır. Ha dur lan. Ha dur böyle. Ha doğru tamam. Gel oğlum gel.
Biraz uzun bırak Mehmet.
Ne oldu bana kadar?
Dur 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 dur. Hayvan. Şşt, tüh.
Güneşin batışı. Manzara güzel. Mehmet o kalkmaz değil mi?
Kalkmaz abi, kalkmaz.
Evet.
Bundan gayri bu artık burada kalacak. Güzel. Sen de eline sağlık Ramazancığım.
Şu ağacı da bir tarafa atsan şimdi oraya dolanır.
Ee, atalım. Köpeğin etrafını biraz temizleyelim. Buran havada tünler don. Ey. Yardım etme, ben atarım. Abi bu ağaç şey ağacı ya. Badem ağacı da öldü. Eski yani vallahi bu ağaç on iki on üç senelik ağaç. Güzel badem veriyordu. Bu sene baharın öldü. Bu sene baharın öldüğü için onu kesmek zorunda kaldık. Bir de bunları falan atalım ya. Şeyin etrafını falan bir temizleyelim.
He he, temizle etrafını.
Köpek burada rahat eder.
Ya o hem rahat eder. Şimdi rahatından ziyade bak bizim bu tarafı görüyorsun biraz çek. Dağlık alan yani burada. Ev yok, yerleşim bu yok, hep tarla. Kurt bu taraftan gelir.
Gelir. Sizin havlu da zaten yıkılmış sanki. Oradan hemen çıkar.
Havlu daha biz inşallah bu sene şey yapacağız Ramazan.
Ee, onu yapın.
Pirket alıp pirketle tertemiz şey yapacağız. Sen de öyle. Ona tertemiz yapacağız. Buralar falan bir temizleyeceğiz inşallah. Böyle. Ama Ramazan şu tahta kalsın.
O kadar fark etmez.
Sıkıntı olmaz değil mi?
Yok yok.
Evet.
Hayvan zaten sürekli şurada şey yapar.
O orada bir yatar ha.
Yatar orada.
Orası. Şey yaptın ya.
O orası şey ya, gübre.
He.
Gübre sıcak olur orada. Hayvan hep orada olur.
Sen artık bahara kadar böyle bağlı kalacaksın. Cesur olan. Ulan arkadaşlar saman da bayağı gidiyor. Sürekli böyle bu samanları dolduruyorum. Bunlar sabah hazırlan. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çuval var. Kaç tane? Doğru düzgün sayalım şimdi. Bizimle beraber YouTube'da sayanlar falan oluyor ya.
Sekiz. Sekiz.
<laughs> sekiz değil mi? Tamam. Neyse. Evet arkadaşlar, Ramazan kardeşimin e, eline sağlık diyorum. Bugün gelip her zaten yanıma geldiğinde ben boş bırakmam, şu işi yapalım, bu işi yapalım derim.
Aynen.
Sağ olsun o da beni kırmaz, yardım eder. Bugün bizim köpeğe güzel bir şey yaptık. Ee, çuğla
<laughs> Kulübe.
kulübe yaptık ha. Güzel bir kulübe yaptık. Şimdilik böyle bir köpeği de böyle getirip bağladık. Neyse fazla uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür güzel videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğeni kısmına beğeni atarak, en önemlisi yorum ve de görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun diyorum. Bende kalın.